Peki abi. Şizo burada mı bu arada? Mal Şizo. Şükrü'nün yayınları full müzik ile geçiyor. Ona sıkıntı yaratmıyor mu? Yani sıkıntı şöyle. Risk alıyor. Risk. Tercih meselesi. Anlatabiliyor muyum? Yarın bir gün Şükrü'yü götten yani. Olabilir. Sınırlarda yaşıyor. Seviyor abi. Sir Lupin beş kişiye sablık bam bam bam. Sir Lupin Johnson brom. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Not Set Creative dört aydır. Night Vision on dört aydır. Hermanius üç aydır. Çok teşekkürler abi. Çok sağ ol.
Bu hayatta bir sikimde doğru gitsin ya.
Bağırma, vururum şekeri.
Sade Poğaça on lira. Abi dün de sormuştum ama unutuldu galiba. Bu çekilişle alakalı dört ay önce ekran kartı kazanmıştım. Kargo durumunu modlar bilmiyormuş. Abi kargo durumunu biz de bilmiyoruz. Biz İtopya'ya ileteceğiz. Ee, bana geldiği bilgilerin ben yarın İtopya ile görüşeceğim o mevzuyu. Rahat ol. <clears throat> Okey. Devam. Sami'nin migreni tuttu ya. Tamam başlatıyorum abi. Tamam abi. Tamam abi.
Bisiklet doğru gitti bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikimde doğru gittin ya.
Bağırma, vururum şu şekeri şimdi.
Sen onu yeteri kadar yaladıysan bir şeker daha gönderebilirim sana.
Bir şeyde doğru gitsin ya.
Maşallah ya, eğimlere bak maşallah. Ay! Tamam. Semih tamam, bok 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 ağzıma ver. Abi burası. Böyle sol klik basacağım, sağ klik bastım.
Bak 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 bak.
Bok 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 bok. Ağzıma verdin tamam. A, a, a. Tamam, bok bok bok. Ağzıma verdin tamam. A, a, a.
Aklını kaybedeceksin.
Hayal et, saçı siyah yap, gözleri kahverengi yap, tamam mı? Tam böyle Maltepe'de oturan, babamdan nefret ediyorum, intihar etmek istiyorum diyen ergen Kezban değil mi abi? Bak yemin ediyorum ya.
Ölüyorum anlasana.
Cevap ver.
Sen
Sen
Oha.
Mansur Yavaş sana tweet... Ne? Hayır atmadı. Hayır atmadı. Şaka. Yalan. Yalan söylüyorsunuz.
Masaya çık tepin istersen.
Doğru gittin bu hayatta ya.
Erken çok acı çektim. Ben de
Eyvallah. O duyguyu yansıtabildiysen ne mutlu bana.
Böyle imzasız bir reklama başka kimin cesareti var? Cesaretse dibine kadar.
Aynen bak E'ye Bas kanka.
Neyle ateş ediyor?
E'ye bas.
Olmuyor.
F'ye bas.
<laughs> Şuraya Yani bu arkadaşa güven gerçekten suistimal ediliyor ya.
F'ye bas.
Ultini açıp double'ları.
Zaman zaman.
Surattan şişiyorum. Bunu size yıllarca anlatamadım. Benim sadece suratım şişiyor. Kardeşim, kilolu bir adamın vücudu böyle olur mu ya? Dün akşam çektim.
Bir şey diyeceğim, ben bundan eğilerek geçerim ki.
E, mantık olarak evet.
Tam oyun güzel bir oyun bu arada. Beyler kendinize iyi bakın. Bu kadar hayat yeter.
Kendisi kaşınmış ama.
Gel sopayla. Başla deyince başlayacağım.
Sikerim ikisini. İyisin iyi. Hop. Hop.
Sana bir şey... Bu sesi hala çözemedik biliyorsunuz değil mi? Bu sesin nereden gel- geldiği belli değil abi. Benim haricimde oyundan kimse duymuyor. Diğer... Bu ses neydi? Alo? Bak Discord'um mute'lu, senin sesini duydum Metin.
Nasıl yani?
İlginçti. Discord mute'luydu. Senin bir tane pışık diye ses duydum. Amına koyayım, perili evde miyim? Ne oluyor? Perili bilgisayar mı? Motorun çıkardığı ses kanka o. Semi. Sese bir daha bak.
Öyle bir ses yok. Bu ne peki? <laughs> Lan?
O ses neydi lan?
O ses neydi?
Selma.
Kanka şey ya, espriydi. Bu hani var ya, çocuk ağlıyor motor, yatma tekne.
Chat bir Ne kanka?
Hani bir tane çocuk var ya kanka, motorun çıkardığı köpürdemesi anlayamazsınız falan filan diyor. O espri yapmak istemiştim de yazınca olmadı. <chuckles>
Kanka o tekst olmadı işte ya. Şunu şu anda da olmadı ama güzel deneme kanka, ben onu videoyu, videoyu bilmiyorum.
İşte kanka.
Koltuktan mı geliyor?
Bilirsin lan.
Oğlum koltuktan nasıl gelebilir o ses? O neydi chat?
Selma. Ya çok güzel sorum vardı ya. Doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta kim de doğru gitsin ya.
Çok ilginç bir ses ya.
Attım kanka bu video ya.
Allah Allah. Sese bak.